Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi.
Evet, Varna tabelası. Avrupa Birliği bayrakları, Bulgaristan bayrağı.
İskelesi, İzmir, İzmir,
Oo, oo. Ты много места был.
İzmir,
Чуть-чуть.
Малко да.
Huh? Look like, I think. Look like.
A lot of things.
Ruski, Ruski or Bulgarski.
Mm, yes, why not?
а, Ceyhan, İskenderun, Mersin.
Oh, ты много места был. Yeah, asking you.
Yeah. What, what?
Yes or no? Bulgarski язык. Bulgar.
You okay? What about it?
E, Ruski. Look like or no?
Mm,
Filipin hani Kato Katolik, hani Katolik.
Не, не, разни.
Uh,
Има католик, има будист.
fifty percent.
not fifty. Um, thirty or forty.
Ah, thirty or forty.
Yes, but it's not fifty.
Uh, very better. Uh, Buddhist tam niyet, был, был там. Katolik много.
Не, и будист е, аз съм бил с будист.
Да. Uh,
Малко, но има.
uh, <laughs> same me, I think.
Thank you. <laughs> Yes, <laughs> absolutely.
<laughs> uh, uh, uh.
<laughs> I don't do
Da, da. Очень приятно. Evet kıymetli izleyenler, görüyorsunuz. Rusça ile Bulgarca benziyor.
Ти рисуваш ли?
Ha?
Рисуваш ли?
Yeah, video, summary.
А, така.
Подарок. Очень приятно. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet kıymetli arkadaşlar, eğer Bulgaristan hakkında e, bazı cümleler söylemek gerekirse şöyle başlamak gerekir. E, Bulgaristan artık Avrupa Birliği üyesi bir ülke ve burada e, daha güzel günler için bunlar da zaman bekliyorlar. Hemen karşıda opera binası var. Bazen müzisyenler sazlarıyla buraya girip çıkıyorlar. Hemen görüyorsunuz karşıda. Orada büyük bir park var. Ben bugün Bulgaristan'a geldim ve Bulgaristan'ı gezeceğim. Size güzel görüntüleri sunacağım kıymetli arkadaşlar. Hemen arkamda opera binasını görüyorsunuz. Varna'da opera binasını görüyorsunuz. Ee, Bulgaristan Türkiye'ye komşu bir ülke. Ee, hemen girerken önce Burgaz var. Sonra arada küçük şehirler var ama daha sonra Varna, sıra Varna'ya geliyor. Buradan sonra ise e, ileride Köstence şehri var. Romanya'nın Köstence şehri var. Buradan da oraya geçip oradan da Belgrad'a geçmeyi düşünüyorum kıymetli arkadaşlar.
Bulgaristan tarihi incelediğinde Traklara dayandığı söyleniyor. Ama e, diğer bir kısmı da Bulgarların aslında Türk kökenli bir halk olduğu ve Orta Asya'dan Ural Altay dil grubuna mensup oldukları, oradan geldikleri ama buradaki Slav halkıyla karıştıkları da e, varsayılıyor. Ama kısaca ben Wikipedia'da araştırmıştım. Wikipedia'da şöyle bir durum var. E, Bulgarların çok eski bir tarihe sahip oldukları, ta Traklar'da başlayan bir tarihleri var. E, önceleri bunlar şey yapıyorlar. Önceleri e, Bizansların, Romalıların egemenliği altında kalıyorlar. Daha sonra Bizansların egemenliğine giriyorlar. Daha sonra dokuz yüzlü yıllarda, bin üç yüzlü yıllara kadar kendi e, krallıklarını, e, beyliklerini kuruyorlar. Ama bin üç yüz seksen yılında buraya Osmanlı ele geçirince ve Bulgaristan'ı Osmanlı Devleti idare etmeye başlıyor kıymetli arkadaşlar. Bu süreç bin sekiz yüz seksen yıllarına kadar sürüyor. O dönemde Osmanlı Bulgaristan'a kısmen özerk Bulgar prensliğini kabul ediyor. O kısmen otonom bir durumda. Artık bin dokuz yüz onlara, on üçlere geldiğinde artık e, tamamen Bulgaristan'ın bağımsızlığını Osmanlı tanıyor biliyorsunuz. Daha akabinde Birinci Dünya Savaşı başlıyor ve böyle bir süreç var kıymetli arkadaşlar. Varna Opera Binası. İçeriden bazen sesler de geliyor kıymetli dostlar. Tabii Varna şehri turistik bir şehir. Bulgaristan'ın turistik şehirleri Varna, Burgas ve burada başka küçük şehirler de var.
Те са моите.
Ha.
Да, може.
Ya из Турция. Ты был Турция? Турция.
Турция много съм бил аз.
Ha.
Хопа, Трабзон, Самсун, Истанбул, Хереке, Делис Келеси, Измит, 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 а, Джейхан, Ескендерун, Мерсин,
О, о, о. О, о. Ты много места был. О, ты много места был. Очень приятно. Как ваше имя?
Иван.
Иван. Я Джем.
Аз бях, аз бях капитан на кораб за филма.
Джем. <laughs>
Капитан Геми.
А, капитан Геми? А, окей. Очень приятно.
Точно.
А,
Руски не похож.
я. Как-то я был в Македония, я говорит по-русски, они говорят македонский, они понимают меня, я понимаю его.
Да, ама на български, като говориш, повече ще разбера.
Я, иногда чуть-чуть ты понимаешь, много понимаю я.
В България мы учили русский, за это мы учили.
Да, а.
Я был четвертый класс.
Сейчас, сейчас со мной ты по-русски говоришь или булгарский говоришь?
Да. Русский.
Сейчас русский говоришь со мной, а булгарский нет.
Русский. Не.
Пожалуйста, булгарский говорит.
Какво да ти кажа на български?
Koda kakacı. Ha, откуда ты приехал? Ne?
Да. Откъде си дошъл?
Ha, похоже, чуть-чуть похоже. Много не похоже.
А македонски много похоже.
Да, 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 да. Очень приятно. Evet kıymetli izleyenler görüyorsunuz. Rusça ile Bulgarca bazı benziyor.
Ти рисуваш ли?
Ha?
Рисуваш ли?
Спасибо. Не, видео, сам.
А, какво ви кажа?
Подарок. Ha, очень приятный.
А, всяка година.
Квартал.
Много пъти съм бил.
Да, много ты был.
Много пъти съм.
А,
двайсет години съм ходил.
мы раньше вместе жил, да?
Где?
Во, во время Османли вместе жил. Bulgar, Türk вместе Osmanlı.
Комунизма?
Нет, нет.
Комунизм?
Нет, во, во время Osmanlı империя. Osmanlı, Osmanlı.
О, то Османска империя, то много.
Да, да. Да. Болгарский, турский много вместе жил.
петстотин години.
Да, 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 много.
петстотин.
Hmm. Diyorum ki Bulgarlar zamanında Osmanlı'da çok birlikte yaşadık yani. Kuşit, kuşit. Da.
А, ядене?
Да. Да, да, да. Кушит, кушит, кушит булгарский, кушит турецкий.
Яде, кушать. Кухня.
Похоже или кухни? Похоже или нет?
Похоже, но в Турция много едете макарони.
<laughs>
Те не могат да се разберат, едните са мюсюлмани, другите християни и не могат да се разберат. Аз на кораба съм бил с мюсюлмани, християни, филипинци, будисти.
Да.
Всеки се моли, всеки еде различно.
Да.
И аз трябваше да се оправям.
Да. Да.
Един еде ориз, друг турците едат макарони, филипинците едат кучета.
Filipin, Filipin.
Филипин, док, док.
Hmm. Evet.
Те говорят и испански, говорят и английски, фамилията им зависи. Филипините кой остров, кой ги е взел, французи или англичани или <laughs> испанци.
Kore, Корейский, они собака кушает.
А не кушат са пак.
Собака. Собака кушает. Kore, Kore, Kore.
Котка кушат.
Filipinli кушает. Filipin ne кушает?
Аха, не кушат филипинци. Кушат.
Mutfaktan bahsettik de değişik mutfakların birbirine benzediğini falan.
Я си где полска дружина?
No dobrze.
А где пане Мешка Полша?
Nad morzem.
Gdańsk. Gdańsk.
Gdynia, Gdańsk.
Я сам был капитан Стати, а у меня кукиш был из Гданьска, Марек. Он был из Гданьска. Это мои образы, я малую.
Piękne. Ale jak to wziąć teraz do domu?
Для поляки другая инная цена.
Dla Polaków inna cena.
Droższe.
Resimleri satmaya çalışıyor. Kendi resimleri.
Я сам был на
Ivanov. O Ivanov.
Ressamla bir sohbete daldık tabii. O e, sohbetimizde nereye olduğumu söylüyor. Ben Türkiye diyorum. O da Türkiye'de pek çok yeri gezdiğini, aşağı yukarı Türkiye'nin neredeyse hepsini saydı. Oraları gezmiş. Daha sonra tabii ortak nokta bulmak için ben Türk e, kültürüyle Bulgar kültürünün benzediğini söylüyorum. E, o diyor hangi kültür? Ben de tabii mutfak kültürünün daha çok benzediğini söylüyorum. Aslında Bulgar mutfağını fazla bilmiyorum ama. E, daha sonra e, böyle bir sohbet yaptık arkadaşlar. Anlamıyor olabilirsiniz ama sözün özü şuydu. E, ressam abimiz Bulgarca ile Sırp Makedonca'nın çok benzediğini söylüyor. Ben de Rusça ile benzediğini söylemiştim. Rusça ile benzediğini ama Makedonca daha çok benzediğini söylüyor bize orada. Filipin ülkesinin onların da e, Budist falan olduğunu söylüyor. Orada ben tabii Filipinlerin Budist değil, onların şey olduğunu söylüyorum. Katolik Hristiyan olduğunu söylüyorum. Ben şuradan bir su içelim. Точка.
No.
Он твой сын, а?
Yes.
Как имя?
Да.
Имя?
Калоян, Калоян, Калоян.
He? Halayan, ha? Очень, очень. Evet, o küçük kız kendi başına burada hareket ediyordu, koşuyordu.
Evet.
Evet, Evet, parkta geziyoruz. Evet, hostele geldi, kimse yok.
What is the name of your channel?
Ee, Gezginin Ezgisi.
What does it mean?
Gezgin, yes, I, I see.
Okay.
Gezginin Ezgisi.
It's in Turkish.
Yes.
Do you speak in Turkish inside?
I Turkish uh, speak and Russian.
Ah, okay.
Yes. Russian, I, I think, uh, похожи. Bulgarski чуть-чуть.
Малко да.
Ha?
Look like, I think. Look like Ruski, Ruski or Bulgarski.
A lot of things. Mm, yes, why not? Yeah.
Yeah, asking you.
What? What?
Yes or no? Bulgarski yazık. Bulgar.
You okay? What about?
E, Ruski. Look like or no?
Mm,
fifty percent.
not fifty. Um, thirty or forty.
Oh, thirty or forty.
Yes, but it's not fifty.
Uh, you're very beautiful.
So thank you.
<laughs> Same me, I think.
<laughs> Yes, <laughs> absolutely.
<laughs> uh, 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 uh.
<laughs> I don't do it.
What is your name?
Via.
Via.
Yes, nice to meet you.
Evet kıymetli izleyenler, Via ile birlikteyiz. Bana yardım ediyor. Hi Gezginin Ezgisi.
Hello.
Hi Türkiye.
Hi, Türkiye.
And hi Gezginin Ezgisi.
And hi, Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi. I can't do it. <laughs> Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisi.
Gezginin Ezgisini izleyelim. Reklam.
Oh, no, it's not possible.
Gezginin Ezgisini izleyelim lütfen.
Gezginin Ezgisini izleyelim.
Lütfen.
Lütfen.
Subscribe, I like you like subscribe.
<laughs> Okay.
<laughs>
Wow, this is really hard. <laughs> What am I supposed to say?
I two house, I waiting park.
Ah, okay, so you wait two hours in, in the park because um, when you made the your booking reservation, we sent uh, your uh, you a message with our Wi-Fi password.
Yeah. What time you will be there? What time?
Yes, with a question in what time you will be in front of the hostel.
Mm-hmm. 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 Thank you.
And you didn't say nothing to us, <laughs> so that's why we didn't know when to accept you.
When I come I don't know.
Yes, you should call us, yes, with the Wi-Fi password.
I, I didn't know. Yes. Thank you. You good speaking English.
Oh, mm, not that good, you will see, but
Sabah burada iki saat bekledim de onu söyledim. O da diyor ki önceden diyor oraya yazmak lazım diyor. Kaçta burada olacağına dair.
<laughs> this is so, yeah, I like your language.
<laughs>
I'll go to work. I will see you later.
Okay, thank you.
We'll help you with something if you need me.
Thank you, thank you. Evet kıymetli.
And in the afternoon we can drink one beer.
Okay.
Bye.
Bye. Evet kıymetli izleyenler, kıymetli arkadaşlar, hostelimize geldik. Şu anda odama yerleştim. Odam burası. Oldukça güzel. Evet burası. Dört yatak var ama ben yalnız kalacağım. Kimse yokmuş burada. Ondan sonra burada yalnız kalacağım. İstediğim odada kalacağım burada.
Geldim hostele yerleştikten sonra biraz uyudum. Çok yorulmuştum. Şimdi de yavaş yavaş Obşaniye Varna. Zalate'ye Sıktane pazarı. Kapalı mapalı bir şeyler diyor pazara kadar ama tam olarak ben de anlayamadım. Karşıda büyük bir kilise var. Varna burası kıymetli dostlar. Varna'da şu anda. Çok büyük bir kilise var. Yer, yeraltı yolları var. Burada giriyorsunuz. Üstten giriyorsunuz. Öbür taraftan çıkıyorsunuz. Bunlar çoğu Sovyetler döneminde kalma biliyorsunuz. Ee, Bulgaristan Doğu Blok ülkesiydi. Bak bakalım. Evet, takıcılara geldik yere olduğu gibi.
Да, шесть лева.
Silver. Evet, burada da hanımlar takılara ilgi gösteriyor. Evet arkadaşlar. Güzel parklar var. Ha, Tourist Information Center. Doğru. Bilgi merkezi. Yüksek devlet daireleri var burada. Yine gördüğünüz gibi eski Sovyet döneminden kalma diye düşünüyorum. Ee, Sovyetler döneminde Bulgaristan tabii ki Doğu Blok ülkesi, yani Sovyet yanlısı bir ülkeydi. E sadece Bulgaristan değil, işte Romanya, Moldova, Çekya, ne bileyim Polonya, onlar Doğu Blok, Blok ülkeleriydiler. Daha sonra Sovyetler dağılınca buralarda ayrılıp bağımsız ülkeler oldular. Dolayısıyla şehirlerin kuruluşu ve şehirlerin e, sürdürülebilir yaşantısı ta o zamandan kaynaklanmış ve devam ediyor hala. Evet, eskiden altyapı çalışmaları bu şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi buradan giriyorsunuz, öbür taraftan çıkıyorsunuz. Ee, Varna'dayız kıymetli dostlar. Varna'da gezmeye devam ediyoruz. Bakın araçlar durdu. Şimdi hareket ediyorlar. Ben de şöyle yanaşayım bakalım nasıl işlemiş trafik. Pek çok gidiş var. Bina çok hoş. Ben de şehri keşfediyorum gördüğünüz gibi. Varna. Hemen şöyle.
Evet, şehir merkezinde heykele doğru yürüyoruz. Anıtlar var burada. Hemen okuyalım bakalım ne yazıyor. Tsar Kaloyan. Kaloyan bin yüz doksan yedi bin iki yüz yedi. Ee, Bulgaristan'ın bağımsızlığına giden süreçte tabii biliyorsunuz burası daha önce e, Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altındaydı. Daha sonra Bizans'ın egemenliği altına giriyor. Daha sonra dokuzuncu yüzyıldan sonra e, bağımsız Bulgaristan dönemi başlıyor. İşte o dönemdeki çarlardan birisi. Tsar yazıyor burada. Çar diye okunuyor. Evet. Buraya yatak yapmış, burada uyumuş. Çok güzel parklar var arkadaşlar. Parklar olağanüstü. Evet kıymetli dostlar, Bulgaristan, Varna'da gezmeye devam ediyoruz. Benim hoşuma gitti. Gerçekten burası tatil beldesi. Daha henüz ben de keşfetmekteyim. Keşfettikçe size güzel görüntüler çekeceğim. Ee, burada büyük bir kilise var. Henüz ismini öğrenmedim ama öğreneceğim. Ve ileride şurada opera bale var. Sabahleyin müzik sesleri geliyordu. Hemen benim kaldığım hostel de buraya yakın, karşı parkın içinde bir yerde. Ondan sonra bakın trafik akıyor. Karşıda saat kulesi var. Alt geçitler var burada bol miktarda. Buradan yürüyorsunuz. Karşı taraftan sağa sola her tarafa çıkabiliyorsunuz. Evet, Varna tabelası. Avrupa Birliği bayrakları, Bulgaristan bayrağı. Karşıda eski Sovyetler döneminden kalma tarihi binalar var. Gördüğünüz gibi. Kırmızı, yeşil ve beyaz renk Bulgaristan bayrağı. Gezginin ezgisini izleyelim lütfen.
Gezginin ezgisini izleyelim lütfen.
Lütfen. Subscribe, I like you like subscribe.
<laughs> Okay.
<laughs>
Wow, this is really hard. <laughs>